Yerde durduğu gibi durmaz. Onu içen insanları allak bullak eder diyor.
Devam edeyim mi hocam?
İstersen burada sonlandıralım. Bayağı yoruldular herhalde. Değişik konularda veya ayetler hakkında düşüncesi olan varsa e, görüşlerini belirtebilir.
Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
Anlaşıldı.
Tevfik abi de şimdi geldi.
Tevfik hocam geldi.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk. Bitti mi ders?
Ders bitti hocam. Gözün aydın.
Kaydı dinlersin Tevfik abiciğim.
Efendim?
Kayıttan dinlersin diyorum. Bitti. Geç kal.
İnşallah ben onu yarın kayıttan dinleyeceğim. Bugün işte şeyin e, Yıldız Hanım Hazretleri Kuddise Sırrıhı'nın dersi varmış. İlla siz ondan sonra girin filan dedi ama o da bitmedi bir türlü. Onun için benim de zaten başka işlerim vardı. Geç geldim. Artık yarın yine devam ederiz kaldığımız yerden.
İyi olmuş hocam.
Ben de balkona çıktım.
Ne güzel.
Sıcak mı Tevfik abi orası?
İyi böyle tam tam güzel yani ne terletiyor ne üşütüyor ama çok güzel. Yani tişörtle balkona çıkıyoruz.
Aynen.
Ya sabaha kadar burada yatsan yatılır.
Havalar çok güzel hocam gerçekten.
Orası da fena değil.
Ben Hayırlı geceler cümleten.
Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Emanet olun. Selamünaleyküm.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.